Tabii dedim ya, hepimiz için çok kıymetli Taksim ama bir yönüyle de son yıllarda ne yazık ki sıklıkla eleştirilen bir Taksim. Eski görüntüsünden uzaklaşmış ve kimlik sorunu yaşayan, tabii aynı zamanda çevresinde bir yapılaşma sürüyor. Hem Atatürk Kültür Merkezi olsun hem Taksim'deki cami inşası olsun. Tabii bir yandan bunlar yürürken bir yandan da biz Taksim Meydanı'nın da parıltılı günlerine dönmesi, tekrar cazibesine kavuşsun diye aslında bu yarışmayı ve bu çalışmayı başlattık. Şarkılara, romanlara, filmlere konu oldu ve de kente gelen misafirlere hani İstanbul'u anlatacaksak herhalde önce böyle bir Taksim'den başlarız. Bir merkez yaparız kendimize. Ama açıkçası bu sürece ve nesillerdir gelen bu alışkanlığımız son dönemde kayboldu. Bu kentsel tasarımla ilgili toplumun zengin düşüncelerini, zengin ruhunu içine yansıtmayan bir takım tasarım facialarına mahkum edildi bu güzelim meydan. Yani en çok da meydanları demokrasi ve özgürlük alanı olarak görmeyen bir anlayıştan çok etkilendi. Hani aklına esenin istediği şeyi yaptığı bir kent değil, gerçekten mekanizma olarak önce korunan, sonra da geliştirilen bir şehir olması İstanbul'un bizim için çok kıymetli. Bu anlamda özellikle İstanbul'un sorunları, çözüm önerileri, gelecek hayalleri çok paydaşlı ve katılımcı bir süreçte ele alınıyor. Bütün plan proje çalışmalarında üniversitelerden, uzmanlardan, meslek örgütlerinden, sivil toplum kuruluşlarından görüşler alınıyor. Bu süreci hani her zaman her yerde gösterdiğimiz İstanbul Senin ilkesiyle aslında her aşamasında katılımcı bir yaklaşımla sürdürüyoruz. Canlı, erişilebilir, özgür, hatta şenlikli, huzurlu ve güvenli yerler olması gerektiğini düşündüğümüz kamusal alanları tasarlarken ilkeleri İstanbul kamusal mekanlarına kavuşuyor temalı etkinliklerde paydaşlara danışarak sürdürdük. 19 Ekim'de eşdeğer ödüllerin sergilerinin meydanlarımızda açılmasıyla birlikte İstanbulsenin.org web sitemizde ve meydanlarda oylama başlayacak. Biz de heyecanla bekleyeceğiz. Bu oy güvenliği sürecini de İstanbul'un çok kıymetli ve ilk defa yoğun çalışmalarına başlayan İstanbul Kent Konseyimiz tarafından güvenliği sağlanacak. 12 Kasım'a kadar Devam edecek. Oylamanın ardından her yarışma için kazanan projeleri zaman geçmeden 16 Kasım haftasında da kamuoyuyla paylaşacağız. Ben heyecan duyuyorum çünkü bir yandan projenin netleşmesini, üzerinde elbette ki teknik koşullar el verdikçe geliştirilmesini ama daha da önemlisi uygulanmasını heyecanla bekliyorum ki eminim bütün İstanbul'da benim kadar heyecanla bu süreci bekliyorlar.